Boccia seviyorum meyve çift kale boccia. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizinle birlikte ikizler olan, ikizler değil de biri erkek biri kız olan, ikisi de aynı yaşta olan 5 yaşında olan kişilerle evet videoyu kaydını açtım. Bugünlük böyle bir oyun oynayacağız. Bunu oynayalım. Seçtim oyunu.
Evet.
Şimdi size onları tanıtayım. Erkek olan ismi Eymen. Bizim katımızda yaşıyor. Aynı evde yaşıyorlar zaten. Üçüncü katı. Yanımızda kız var. Esma. Adı Esma. Şöyle ne kadar ne beceriksiz bir sen de. Ulan bir dakika, çok ses çok çıkarıyor. Çok ses çıkarıyor.
Yeter.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bakın ben başka bir kulüp. Ben bir tane kulüpteydim. Evet, oradan atıldık.
Evet.
Atıldık. Atıldık abi.
Evet. Oturdum.
Valla ben bile atıldım. Başka kulübe yerleştim. Bizim Defneleri kulübü vardı. Onlara girmiştim. Onlar beni atmış. Ana buradan da atmışlar.
Bakınca mı atmışsın?
Türkiye. Bir dakika tamam bir sus.
Ya sakın şey
Ya da B. Türkiye. Bir dakika. Burada ooo. Çok iyi. Bakalım bakalım bakalım. Burada şey var. Şunun bir sesini kasalım. Kısal.
Bok kokuyor ayım.
Türkiye Brawl Stars kapanabilir. Ayaz demiş kardeşimiz.
Evet.
Kardeşimiz videomuza çıkmış. Hoş geldiniz.
Bu arada ben Brawl Stars oynamıyorum.
Ben
Ben tuvalette ellerimi yıkamaya gidiyorum.
Ta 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 ta. Neden söylüyorum? Ulan çocuk da işte böyle böyle. Böyle böyle. Ya Türkiye bir dakika.
Wow, hardcore.
Ha ben bu eskiden bu kulübe gitmiştim doğru. Buradan kanalıma gitmiş arkadaş. Bizi bekle Alman.
Bu arada Brawl Stars'ta benim ismim Tereymen.
Tereymen. Hadi bakalım. TR Eymen. Hadi bakalım. Aa çok garip. TR Eymen. TR Eymen. Bakalım böyle yazınca bir çıkar mı? Konuşma sen de arkadan Esma. Ben oyuncu kodu bulunamadı.
Çünkü ben oynamıyorum ki.
Bakalım ne oynayalım?
Bok oynak.
Ya ne diyorsun ya? Arkadaşlar bu çocuk en şımarı bu erkek. <laughs> Oğlum ben nereye gidiyorum ya?
Şunla oyna, şunla.
Ay Spike oynayacağım ben. Ben Spike çıkardım.
Tamam.
Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Gerçekten Spike çıkardım. Video kaydı da var.
Onu eskilere eski.
İzleyebilirsiniz. Eskiler videolardan. Arkadaşlar bugün benim normalde Perşembe ile Cuma benim video atmam günüm olacak. Fakat ben Cuma günleri video atmayı sevdiğim için Perşembe günü video atmadım. Shorts falan attım.
Ben
İplus VR okuldan gidip sınıftan geçtim. Allah Allah.
Allah Allah.
Oo, ben hiç böyle bir şey yapmadım. Ah.
Allah Allah ya Emre.
Eymen de okulda yazılı arkadaşlar bakın. Eymen de böyle yapacak. Okuldan kaçacak. <laughs> Ama inşallah öyle yapmaz.
Yok. Ben yapmam ki.
Bizi bekle Almanya bizi.
Çünkü okulu çok seviyorum.
Anne anne belki orada şımarık çocuklar olacak. Değil mi arkadaşlar? Bizim sınıfta mesela 31 tane şımarık çocuk var. <laughs> Bizim sınıfın o tarafı var zaten. Paylaştım zaten.
Benim bir tane şımarık çocuk var. İsmi Gerizekalı.
Ya ne diyor ya? Arkadaşlar ne demeyin bu çocuk neden bu kadar küfür ediyor diye. Çok küfür etmeyi başlıyor. Evet arkadaş.
Yok. Amına kodumu falan filan demiyor.
Peki Eymen ne dedin abi? <laughs> Bak arkadaşlar 5 yaşında oldukları için küfürün nasıl bir şey olduğunu bilmiyorlar.
Allah Allah, sussan artık ya.
Niye susmayayım? <laughs> Arkadaşlar bir dakika Eymen sus.
Bana ne?
Arkadaşlar siz duyamıyorsanız Eymen'in yüzündendir. <laughs> Ya Eymen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar siz onlar bu şeyleri görmüyorsunuz ama ben Discord açmak isterim fakat Discord'a kaydolamadığım için açamıyorum. Ama merak etmeyin. Büyüyünce Discord adresimiz olacak.
Öldüreceğim bir adam.
Çok kolay olacak bu arada. Evet. Çünkü normaldeyiz daha. Zorluk normal.
Sonra ben oynayayım mı?
Kanka sen oynama. Neden biliyor musun? Çünkü sen oynamayı bırakmışsın. Ne zamandır beri oynamıyorsun sonuçta. Oynamayı da unutmuşsun.
Oynuyorum.
Gel kardeşim al al.
Enes'in hesabımla oynuyorum ben bu arada.
Hangi eski hesap mı?
Evet.
Yeni hesabıyla neden oynamıyor?
Çünkü eski hesabı çok güzel.
Tabi arkadaşlar sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bana hiç istek atmayanlar var. Galiba çok arkadaşım var diye. O yüzden bazıları sizin için istiyorum.
Abone olur.
HG yazmışlar. H, H, Bir de HŞ yazalım.
HGM.
Hoş bulduk. HŞ yazdık işte.
Bara bara bara.
Ben de bazı arkadaşları sileceğim. Mesela Titan TV'nin başka kulüpte Galatasaray aç kulübünde olduğu için. Ama İrem'e atacağım. İrem'e atacağım valla.
Icardi Galatasaray götürüyor.
İrem gitsin. Ya ne diyorsun ya? Nahim şunu atalım. Furkan'ım ben. Furkan kimmiş ya? At. Erva'yı atalım. At gitsin. Alsa yedemere bunu ya. Ha doğru, ben bunları kulüpten çıktıktan sonra olmuştum bunlar.
Evet.
Ya sen benim kulüpten çıktığımı bilmiyorsun ki. Ben yeni kulüpteyim şu an. Spike burada.
Hangi kulüptesin? 12.
İsmi bak Türkiye. Türkiye ismi. Türkiye. Hem de kırmızı yazılarla.
Bir iki mavi.
Valla bakalım bu kulüpte iyi geçeceğimizi düşünüyorum. Tabi atmazsanız.
Ben bu arada artık ismimi değiştirdim.
Atmazsanız. İsmi.
Türkiye Eymen koydum.
Hani
Yani Enes koydu.
Neyse arkadaşlar, bu çocuk da çok konuştuğu için böyle oluyor. Neyse bu kadar yeter. Kaç arkadaşımız var şu an? 21. 27 idi az önce. Derken biz bir tane şey katman açmıştı burada.
Hayır ben senin ağzına.
Oho, distans çıktı.
Bu çıkacaktı sen.
Berry'nin şeyi çıktı. Bakın şöyle bir şey.
Ba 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 ba.
Berry. Kıskın.
Benim kostüm var mı sende?
Ben de Berry'nin kostümü yok çünkü almadı ama 60 elmasım var. Biriktiriyorum bunları hiç. Şey yapmıyorum.
Tamam.
Tamam bugünlük de şimdi de oğlum yeter lan. Oğlum Brawl Stars yasaklanırsa vallahi ben bu oyunu sileceğim.
Edgar mı?
Edgar alacağım çünkü Edgar'la
Dragon olsaydın Dragon.
Dragon çok kötü karakter değil mi?
Hı. Yok. Bende var. Yani Enes'in hesabım.
Sen tabii öylesine eski hesabı. Benim eski hesabımda da var ya 60 karakter vardı. Kaç elmasım varsa o kadar karakterim vardı benim. Hadi bakalım vur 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 vur. Neden hiç kimse Edgar almıyor ya? Ben tek alıyorum.
Bana ne?
Allah'ım yarabbim. Allah. Saldır saldır saldır.
Saldır saldır marka.
Arkadaşlar benimle karşılaşmak istiyorsanız bir istek atabilirsiniz. Ya da siz kodunuzu verin, ben size istek atayım. İstek atmayanlar için söylüyorum.
Arkadaşlar. Abone olun.
Doğru söylüyorsun Eymen. Eymen onu ben bile söylemeyi unuttum gerçekten. Gerçekten. Abone olun evet. Abone olun ki bildirimleri de açın, videolardan haberdar olun.
Evet.
Eymen sanki <laughs> bilmiyor ya. Evet evet öyle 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 öyle.
Vurdur vur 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 vurdur götüne.
İlla buradan hiperce çıkacağız. Oo. Bak vallahi buradan böyle bak.
Son.
Burada Brawl Stars yasaklanırsa yemin ediyorum ben bir daha.
Roblox yasaklandı ama.
Roblox yasaklandı zaten annem sildirdi. Ama arkadaşlar sıkıntı yok. Yeni hesap açacağım.
Yok.
Geldiği zaman. Şey geldiği zaman. Aha altın da veriyor. Acaba kulüp mü kursam lan?
Hasta olabilirim.
Doğru söylüyor. Ama arkadaşlar kulüp kursam size buraya o kulübe çağırırım. Doğru söylüyorum. Artık başka kulüpteyim çünkü bak şu bir tane şurada bir çocuk var. Aa bak. Ay Efkale kulüpte değilmiş. Lollipop ha. Ana Lollipop da çıkmış. Kim girmişti? Hakan var burada. Hakan kim? Ben Hakan'ı tanımadım işte. Çıkalım buradan. Buradan bir dakika şuradan lan kaçacak da kulüpte yok. Bir dakika. Elman kulüpte bir galiba.
Bana ne?
Oğlum hiç kimse kulüpte yok.
Fezi? Fezi de kulüpten çıkmış. Bir dakika sen. Ha, tam bu kulüpte. 21 kişi var şu an. Bir dakika, bir tane çocuk var burada. Aa, şey kulüpte yok. TC HT kulüp. TC kulüpten atıldı milli yaş.
Arkadaşım.
Ha, TC. Efkarlı TC diyor.
He, ben onu hatırlıyorum.
Kardeşim.
Eski arkadaşım.
Eski arkadaşımı nereden sanıyorsun? Kaç dakika oldu lan? Bir dakika, benim kaç dakika olduğuna bakmam lazım. Bakamıyorum ki. Hemen şu uygulamaya girmem lazım benim. Uygulamaya girmem. Buna bastık. E kardeşim burada şey çıkacaktı hani. Evet, kaç dakika olduğunu öğrenemeyeceğiz. Ama ne lan? Oğlum güzel değil mi lan bu oyun? Bunun aynısı zaten bende var. Aynısı bende var. Aynısı. Aynısı bende. Neredeyse aynısı olacak. Bakayım. Şu an ay tamam. Dakika 10. Dakika 10. Arkadaşlar burada da videolarımız var. Bakın burada shorts falan çekeceğim. Oha! <laughs> Vay anasını avradını.
Kaç videonu çekti?
Bilmiyorum valla.
Kaç tane bıraktı?
Bazılarını yükleyemedim. Bazılarını yükleyemedim ama.
Aa, beş kupa. Kupa şeyini. Kupa.
Aga ne girelim biliyor musun?
Ne? Şuna gerek mi?
Kanka tamam buna girelim arkadaşlar. Eymen istedi olsun bugünlük. 15 dakikalık video çekebildiğim için 15 dakikalık olacak.
Neden?
Merak etme, shorts da çekebiliriz.
Tamam.
Shorts çekiliyor. İstediğim kadar shorts çekebilirim. Fakat sonra annemin telefonuna uyarı veriyor. Loading ile başlayacağım çünkü benim bir yerden sonra öyle şey yapmıştım. Hatta ben bu oyunu neredeyse bitirecektim yakında.
Vallahi.
Tam bitirecektim, düğüne gittik ya. Bak tam bitirecektik, düğüne gittik. Burası ne?
Let's head for the elevator to see if the car fits.
Kardeşim. Bir dakika. Şeyler toparlanmış mı? Evet tamam. Tamam o zaman yeni. Bu yeni. Hemen buradan gideceğiz galiba. Bakabilir miyiz arkadaş?
Kart lazım, kart.
Kart lazım değil. Bizde kart var zaten. Bir dakika, galiba benim oradan gitmemi istiyor. Şey, Guanselia'nın yanına gitmemi istiyor. Bir bakacağız bir dakika.
Arkana dön.
Bak arkamda biri yok. Arkamdan gelmiyor. Benim gitmem gerekiyor diyor. Bilmiyorum ama Guanselia'nın yanına mı gideceğiz?
Ama senin kararının yerine gitsene.
Faça! Böyle, böyle hatırlayacağım. Ölmüyoruz sonuçta. Ama bizi bir tane bile canavar yakalarsa biz ölürüz. Burada bir sürü canavar var çünkü. Hadi bakalım. Guambaselia.
Kartı bamba yakılır mı?
Deltrof ben. Bunun ismi. Bakayım inşallah buraya çağırmıştır bizi.
Burada sizi boş bekletmiş oluyorum yani. Ulan kız çocuk hala gelmedi lan.
Kralın yanına mı?
<laughs> Esma gelmedi hala. Esma orada annemle konuşuyor, evet. Esma orada annemle konuşuyor. Ne konuş?
Su içecek mi ya?
Hı?
Su içecek mi?
Bir dakika.
Çitos kokuyor.
Hı?
Çitos kokuyor.
E kardeş ben nereden gideceğim?
Ne?
Kanka ben nereden gideceğim? Aa, burada da açık değil.
Bak bak neden oldu? Önce burası pişti.
Kardeşim ben nereden gideceğim?
Bak.
Arkadaşlar bunun devamını ne yapacağımı söylesenize Allah aşkına. Ben nereye gideceğiz? Şeref oraya gitti. Ben ne yapıyorum burada? Burada şeyler tuksak tuksak.
Şeref'in yanına gitsene Şeref.
Şeref değil. Şeref.
Şerefsiz.
Şerefsiz değil. Şeref. Şerif şerif şeref.
Sen Şeref.
Arkadaşlar buraya kadar sizi yorduğum için özür dilerim. Ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne diyorsun? Bana bak.
Sana ne? Niye bakayım? Oğlum burada bir şey var. Oha orada bir şey var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oğlum siz bunu gördünüz mü lan hiç? Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar...
Ben bunu yükledim, görmedim ki.
Kanka sen biri yüklemişsindir. Hatta ben sana yüklemiştim bir kere. Ama ben bunu birini yüklemiştim. Çünkü diğerleri yüklememiştim. Yani zaten nedenini biliyorsunuz. Ama bunu ben dosyayla indirdiğim için öyle. Böyle yüklendim oynayabiliyorum. Arkadaşlar ben bunu oynayamam. Oynayamıyorum ya.
Tamam istediğini.
Ne gerek lan? Ne girelim? Şöyle güzel bir tane Driving Royale yapalım. Bir dakikada bunu oynuyoruz. Ya da oynayamadım ya. Oynayamayacağız. Oynayamayacağız.
Sonra ben oynayayım mı?
He, ODT istiyor o zaman.
Sana Minecraft yükledim.
Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Eymen. Son kere bir kere bir abone gitti ya. Hiç abone olmamışlar. Zaten 100 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. Bu da benim yüzüm işte.
Arkadaşlar abone olur.
Eymen'in yüzünü de gösterebilirim birazdan shortslarda. Görüşürüz ve bye bye.